Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, eşlik ettiğim bir videoyu e, canlı şey yapacağım, yani batacağım arkadaşlar, batalım. Şimdi bu oyun aslında Paper i o zaten üç D'sini oynamıştım. Bir de e, bu oyunu oynayayım dedim. Paper i o iki mi ne bu herhalde. E, neyse. Hadi hemen de o zaman başlayalım. Şimdi oyun takıldı. Bekleyelim. Evet. Evet. Şimdi itaat. Şöyle aşağı böyle yapıyoruz. Şişt, çok seviyorum bu oyunu. <laughs> Beni yemesin ay. Çok korktum. Oyun biraz taşıyor. Belki yiyebilir. Neyse. Yani ben şu anda taşıncıyım ama on birinciyim. Yani iyi. Şöyle. Hop. Evet, çok güzel bu arada. Bu oyunda istiyorsanız hamburger de levellere göre değişebiliyor. Hamburger olmak zorunda değilsiniz. Ve beni yedi. Of, yedi. <laughs> Şöyle bakalım o zaman, ne yapalım? Evet. Ben benim adım bu arada Puyo arkadaşlar. Ben Puyo'yum. Şöyle yapalım yapalım. Evet, şimdi ee, şöyle. Arkadaşlar bu arada e, ben hamburgerim ama başta bir şey de olabilirim. Bu arada bu oyunda birinci olmaya çalışacağım. Şu anda taşıncıyım, üçüncüyüm. İyi tuşa diyebildim, iyi. İkinci prenses, birinci de Sweetman. Hmm. Prensese desin de desem, evet deştim ben. Ha. Şöyle. Arkadaşlar oyunumdan mesaj gelmiş. Neyse. Oyundan gelmiş, iyi oldu. Hep neyse. Evet, devam edelim. Şarjım yüzde on beş. Miş. Neyse, şöyle yapalım. Hop. Yani arkadaşlar ben bu e, şeyi yani çok tavsiye edeyim size. Ben bu oyunu çok seviyorum. Hatta ben birinci olmuşum. Çok güzel. Birinciyim. Oley. Kaybettim. Of arkadaşlar kaybettim. Neyse. O zaman aslında ben başka bir şey daha olayım. Ne olayım? Şu ayda mı olayım? E, ne olsam yapayım olayım. Şu ayda olayım hadi. O zaman baş devam edelim. Evet, şimdi e, şöyle hop. Aa, ay çok büyük bir yemek istiyorum ama yiyemiyor ki. Şunu da yesem. Ben mi öldüm? <gasps> O yaşasın, yedim. Oo. <laughs> Çok güzel. Evet, neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Bay bay.